Kızılcahamam Çerkeş Tüneli girişindeyiz ve bu girişin mimarlarından Çankırı yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı dönem Milletvekili Sayın Hüseyin Filiz. Buranın filizlenmesinde de büyük emekleri olan bir isim. Efendim, ne zaman başladı bu hikaye?
Şimdi e, evvela verdiğiniz fırsat için teşekkür ederim. Bu tünelle ilgili hikaye şudur. iki bin on bir yılında yirmi dördüncü dönemde milletvekili olduğumuz zaman Çerkeş ilçemizin kaderini değiştirmek için e, bir karar aldık. Bunu büyüklerimizle görüştük. E, bu tünelin tek başına e, yapılması tabii e, yarım kalmış bir proje sayılır. Biz tünelle beraber yol projesini hayata geçirdik. E, tabii e, tünel iki nokta iki kilometre e, uzunluğunda, ancak e, iki defa ihalesini yaptırmış olduğumuz e, yolla beraber tamamlandığı zaman e, toplamında e, Çerkeş Kızılcahamam arası on beş yirmi dakika bir mesafede e, kısalmış olacak. E, dolayısıyla bu tünelin e, şu faydası var. E, bir defa beş tane il e, Çerkeş'i kullanacak. Yani beş tane ilin buradan geçmesi demek e, Çerkeş'in e, canlılığının e, hayata geçirilmesi anlamına geliyor. Bu iller Bartın, Karabük, Sinop'un bir kısmı, Kastamonu'nun bir kısmı, Çankırı'nın da ilçelerinin yarısı Çerkeş güzergahını kullanacaklar.
Yani bu yola aslında Batı Karadeniz bağlantı yolu da diyebiliriz.
Evet, evet. Çünkü bu e, bahsettiğimiz beş tane ilçe Gerede üzerinden, beş tane il Gerede üzerinden Ankara'ya ulaşıyor. Bunlar Çerkeş üzerinden Ankara'ya ulaştığı zaman e, Çerkeş'in kaderi değişecek diye bir projeyi hayata geçirdik. Y- yol ihalesi iki defa yapıldı. Bekletiliyor iki buçuk senedir. Yol da yapıldığı zaman bu daha da anlam kazanacak ve bizim ilçemiz e, gerçekten e, nüfus oranı artacak, ticaret canlanacak diye umuyoruz.
Evet.
Tabii iki bin on bir yılında başladık, iki bin on beş yılında ihalesini yaptırdık. iki bin on beş yılında ihalesi yapıldı, müteahhit iki sene geç başladı. Yani yaklaşık iki bin on yedi yılında müteahhit başladı. Ee, ışık göründükten sonra da e, bir iki yılda öyle bekledi. E, toplam üç aylık bir işi vardı. O üç aylık iş işte üç dört ay önce başladı, bitti. Şimdi açılışı nasip oluyor.
Evet, hayırlı olsun. Ee, aslında yol anlamında, ulaşım anlamında bu bölgenin e, biraz daha yatırıma ihtiyacı var ileriki dönemlerde.
Tabii. Yani söylediğim gibi tünel tek başına bir şey ifade etmiyor. Ee, kolaylık, konfor sağlıyor. Ancak e, iki, iki defa yapılmış olan yol ihalesinin bir an önce başlaması lazım. Beraber olursa bir anlamı olacak. O zaman yol kısalacak.
Evet efendim.
Peki.
Emekleriniz için teşekkür ediyoruz.
Şey değil. Sağ